Çok tebrik ediyoruz. Biz gördüğümüzde böyle ya ne kadar güzel, hani ülkemizin en çok e, böyle biraz daha keyiflenmeye, e, artık siyasetten bu tartışmalardan uzaklaşıp en azından eğlenebildiğimizi görmeye ihtiyacı olan bir dönemde e, mister Dossi, Dossi, Dosso Dossi kimliğiyle tanınıyor iş insanı Hikmet Eraslan. Yine binlerce kişiyi Doğu Beyazıt Stadyumunda bir araya getirdi. E, ikincisi düzenleniyor Ağrı Dağı Müzik Festivali'nin görkemli ışık ve havai fişek gösterileri ve sanatçıların performanslarıyla gerçekleşti. İnsanlar inanılmaz rağbet gösterdi. İşte arz talep meselesi doldu taştı konser alanı. Hikmet Eraslan da D J setinin başına geçti. Bir saatlik bir performans sergiledi. Renkli görüntüler gelecek şimdi ekranlarınıza.
On numara. Çok iyi.
Teşekkürler dostu dostu. Memlekete böyle şey gelmemişti.
Gece havai fişek ve ışık gösterileriyle başladı. Binlerce kişinin sesi Ağrı Dağı'nın eteklerinde yankılandı. Doğu Beyazıt Stadyumu daha önce böyle kalabalık görmedi.
Keşke sabaha kadar bitmese. Çok iyi eğleniyoruz abi.
Binlerce kişiyi stadyuma toplayan isim mister Dosso Dossi kimliğiyle tanınan iş insanı Hikmet Eraslan. Kendisi de bir Doğu Beyazıtlı. Onun ev sahipliğinde Ağrı Dağı Müzik Festivali'nin ikincisi düzenlendi.
Bunun amacı buradaki insanları unutmadığımızı, bizler de buradan çıkan insanlar olarak kendi topraklarımıza dönüp onların e, kalkınması için de vesile olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hikmet Eraslan sadece organizasyonun sahibi değildi. mister Dosso Dossi kimliğiyle bizzat eğlendiren de oydu. Ağrı Dağı Müzik Festivali'nde Mustafa Sandal ve daha pek çok sanatçı da sahne aldı.
Festivalin düzenlendiği Doğu Beyazıt Stadyumu binlerce kişiyle doldu. Konseri izlemek için sadece çevre illerden değil, İran'dan ve Irak'tan da yüzlerce kişi geldi. Nasıl konser?
Güzel, çok güzel. Kırgızistan'dan geldim izlemeye.
Sırf konser için geldim. Gerçekten böyle bir şey İstanbul'da bulunmuyor.
Onlar da burada bu görkemli şovu yaşayacak, gidip anlatacaklar. Daha sonra Doğu Beyazıt'ımıza, Iğdır'ımıza, Kars'ımıza, Ağrı'mıza turist olarak tekrar geri dönecekler.
Konser için stadyuma Türkiye'nin en büyük sahnesi kuruldu. Sanatçıların performansları kadar görsel şovlarıyla da festival beğeni topladı.
Nasıl ortam? Çok güzel abi.
Kimlerle geldiniz?
Ailemle geldim.
Herkes eğleniyor mu?
Herkes eğleniyor. Çocuklarım da ailemle geldim. Çok mutluyum.
Çok mutluyuz. Yani iyi ki oldu bu konser.